Kanki, gidelim mi beraber? Ben çıkınca hemen geliyor bu yaramaz. Hemen geliyor, hemen beraber gidelim diyor. Sevdirecek misin kendini sen? Hadi gidelim tekrar. Hadi Yener'in yanına gidelim bahçeye. <laughs> Çok alemsin kanki ya. Hadi gidelim kızım. Tamam, ayakkabılarımı giy, beraber gidelim, tamam. Bekle. Tamam tamam, gidiyoruz, bekle. Kanki çok iyi bir arkadaş. Beni hiç bırakmıyor. Bir adım gerimde, bir adım önümde. Çok seviyor benimle beraber yürüyüş yapmayı. Değil mi kızım? Hadi gidelim. Çiçeklerimiz de çok güzel açtı maşallah. Hepsi çok güzel. Hadi gidelim canım. Gel. Yener babanın yanına gidelim. Olur mu? Hem yürüyüş yapalım. Hem bakalım ne yapıyor. Sopamı da aldım elime. Kanki. Sopamı da aldım. Beraber gidelim hadi. Bugün hava çok güzel. Güneşli, artık havalar ısınmaya başladı.
Bak gördün mü? Abla önünüzde.
Kara yılan bu. Bir şey olmaz ki bu.
Oy. Gördün mü Fatih?
Bir şey yapmaz ya. Kaçtı bak arkaya. Kanki gördün mü yılanı? Nereye gitti?
O aktı gitti. Adım başı.
Yılanlar çıkmış artık.
Seyat amca. Seyat amca. Buraya o bir geldi mi?
Hava ısınınca yılanlar çıkıyorlar güneşlenme, değil mi? Yener geleceğimden haberi yok. Söz vermemiştim ona gelirim diye. Ama sarmamı sardım, yemeklerimi yaptım. Dedim hem yürüyüş olsun hem de bakayım Yener ne yapıyor. Oturacaktı bugün. Huu. Merhaba. Kolay gelsin canım. Ne yaptın, bitirdin mi? Çok güzel olmuş. Açılmış buralar, düzleşmiş. Otlarını vurdu. Yarın bir günde traktör gelecek. Burayı sürecek aşağıya kadar. Dün de bu telleri çekmişler. Buranın teli. Yol boyu tel çekildi. Böyle güzel.
Ne yapıyorsun kanki? Burası Günay yengenin bahçesi. Tavuklar da çıkmış. Horoz. Gel öt hadi. Gülleri açmış Günay yengenin. Pembe gülleri. Çok güzel. Mor salkımları var. Kanki. Gel. Hadi bahçeye inelim. Gel bakalım. Aa, iyi. Yener bunları sökmüş. Tavuklara. Karalahana, pancar. Çok seviyorlar bunları, yerler. Pezikleri toplamadın mı? Aa, burada da varmış, tamam. Gördüm pezikleri. Bunda bir kasa yapmışsın. İyi oldu. Tavuklar yerler bol bol. Tavuklar bol bol yer diyorum. Teli buraya kadar getirdiniz öyle mi? Yetmedi mi bundan sonrası? Tel diyorum. Buraya kadar mı yetişti? Şu telefon direğini kaldıracaklar. O yüzden sonra çekeceğiz herhalde buranın telini. Değil mi? Şuradan giden yere bak ya. Su nasıl oymuş burayı. Yol yapmış. Kanki, kanki beni hiç bırakmadı yine. Benimle beraber geliyor. Nasıl geçeceğiz biz buradan? Yine teli mi açacağız? Sen nereden geçtin? Ben açayım ama üzerinden geçemem. Dünkü gibi açayım burayı da. Zor ya. Ben bakayım bir. Bu ne acaba? Bu da güzelmiş. Tavuklar yer bunu. Şuradan suyun gittiği yer. Telefon direğin dibinden yolun suyu akıyor böyle. Buraya dere yapmış. Çok güzel ot kokuyor. Sana sürpriz yaptım, gördün mü? Beklemiyordun değil mi beni?
Yok.
Evet, sana sürpriz olsun diye geldim.
Beni çekme.
Çöpünü topladım biraz bahçenin otlarını, çöplerini yaktım. Bunlar da çalışıyor. Buradan aşağısı da fındık bahçesi. Buradan otları da vurulacak. Daha çok işi var. Şimdi başladı bahçe işleri. Bütün bahçelerin böyle otların vurulması lazım. Kanki de hemen yanımda. Değil mi canım? Güzel kızım benim. Akıllı kızım benim. Çok iyi arkadaşsın kanki sen. İyi yandı. Biraz rahatlayayım.
Hadi gel gidiyoruz. Atla. Atla. Hop. Buraya buraya. Heh, orada otur.
<laughs> Aferin ona.
Otur.
Aferin kankiye. Kanki eve gidiyoruz. Akıllı kızım benim.
Otur.
Kanki. <laughs> Uslu uslu geliyor kanki. Atlayacak mısın? Hadi gel.
Bekle.
<laughs> Aferin sana. Tavuklara pezikleri verelim. Kanki susadın mı sen? Su içiyor bak. Çeşmeden niye içmedin kanki?
Buraya akşam olmuş ya.
<laughs>
Ya burada güneş var.
Ay marullar çok güzel oldu. Fideler de büyüdü. Bakalım tavuklar ama tünemişler tavuklar. Çıkacaklar şimdi. Hep çıkıyorlar bak. Tünemişler. Niye çıkıyorsunuz? Sabah yersiniz ya.
Hayır kanki. Hayır.
Yesinler biraz akşamda. <laughs> Bekliyorlar. Hoppa. Ben de atmıştım bugün pancar. Onlar falan hep bitirmişler. Sen içeride mi kaldın? Gel. Daha daha içeride varmış bak Yener. <laughs> Dayanamadılar. Gece yatmadan önce yesinler biraz. Yumurta almadık bugün. Bakalım kaç yumurta var. Ay gurk tavuk da burada yatıyor değil mi? Gurk tavuk. Pancarı, peziyi çok seviyorlar.
Yumurta yok.
Ya.
Bir tane.
Ya. Niye yumurtlamadınız siz bakayım? Yaramazlar.
Yarından sonra başlarlar.
Neden?
Hava suyu da ıslak.
Birkaç gündür değil mi? Yağmurluydu hava. Aha Yener atlıyordu.
Hayır.
Atladı.
Hayır hayır kanki hayır.
Bir tane. Az yapmışlar. Tamam kızım tamam.
İyi yatıyor bak.
Bakayım. Ay. Aa evet. İyi canım iyi yat sen orada. Akıllı kızım benim. Kanki de çok kızıyor ona.
Hayır hayır tamam.
Sana atlıyor diye. Yaramazlar sizi.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşürüz inşallah.